Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ataberk Ata. Bugün size Adobe Photoshop yardımıyla göz rengini değiştirmeyi göstereceğim. İlk olarak e, kement aracına sağ tıklayıp manyetik kement aracını seçiyoruz arkadaşlar. Manyetik kement aracı e, resmin derinliğini hesaplayarak e, objeleri, yani seçmek istediğiniz kısmı seçmeye yarıyor, otomatik olarak seçiyor. Örneğin ben buranın derinliğini tam böyle şu göz bebeğiyle o beyaz kısmın kesiştiği noktayı seçiyorum. Ve bu şekilde göz bebeğin etrafından arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir yuvarlak çiziyorum. Hiç tıklamıyorum şu anda. Kendisi otomatik hallediyor. Şu şekilde yuvarlağımı çiziyorum. Geldikten sonra da bir kere ben tıklıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi göz bebeğinin yuvarlağını seçtik. Daha sonra resme seçili olan bölgeye sağ tıklayıp geçişi yumuşat diyoruz ve beş piksel seçiliyken, yani beş piksel idealdir, tamam diyoruz arkadaşlar. Daha sonra buradan ton doygunluk deyip e, renklendir butonuna basıp gözümüzün rengini istediğimiz gibi belirleyebiliyoruz. Buradan doygunluğunu falan da ayarlayabilirsiniz. Böyle absürt renkler verebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi, tabi bu şekilde değil. Dilerseniz dediğim gibi böyle absürt renkler verebilirsiniz. Dilerseniz de mavi gibi e, düzenleyici, yani böyle olmasını istediğiniz rengi seçebilirsiniz gözünüzde. Evet, oldukça basit, oldukça kolay bir işlem. Photoshop olduğu da bence anlaşılmıyor. Yani gayet başarılı bir işlem. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olursanız kanalıma çok sevinirim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bu arada anlatımlarından devamlı haberdar olmak isterseniz Facebook sayfamızı da beğenebilirsiniz. Hoşça kalın.